Hayır, yıkıma, hayır, yıkıma, hayır, yıkıma, hayır. Sorun değil, Mudanya Belediyesi'nden çözüm istiyoruz.
Evet.
Sorun değil, Mudanya Belediyesi'nden çözüm istiyoruz. Yıkıma hep beraber yine hayır, yine hayır, yine hayır.
Yine de hayır.
Burayı yıktırmayacağız. Evlerimizi yıktırmayacağız.
Yıkıcı değil yapıcı olalım. Yıkıma hayır tepkisi vatandaşlardan.
Yıkılan eylem konuya milli servettir kardeşim. Ha arabayı yıkmışsın, yakmışsın. Ha benim evimi yıkmışsın, yakmışsın. Değişen hiçbir şey olmaz. Bizler orta halli insanlarız. Yazıktır, günahtır ya. Duyun artık sesimizi, gözyaşlarımızı. O da bitti. Doğru. Yıkıma hayır, yıkıma hayır, yıkıma hayır, yıkıma hayır, yıkıma hayır.
Yıkıma hayır. Niye böyle oldu bu be?
Yapı.